Instagram'da doğru bilinen yanlışlar part sekiz. Algoritma beni sevmiyor. Instagram'da belirli bir süre paylaşım yapan kullanıcılar istedikleri takipçiye veya satışa ulaşamayınca algoritma beni sevmiyor yanılgısına kapılıyor. Halbuki algoritma duygusal bir varlık değil. Algoritma verilere dayalı, verilerle çalışan bir sistem. Instagram'ın temel amacı kullanıcılarının dikkatini ve ilgisini çeken içerikler göstererek onların platformda daha fazla zaman geçirmelerini sağlamak. Eğer yeterince görünmediğinizi düşünüyorsanız içeriğinizi yeniden gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Peki bu algoritma ne istiyor ya da neye bakıyor? Bu algoritma içeriğinize bakıyor. İçeriğinizin kalitesine, sürekliliğinize, tutarlılığınıza, sizinle etkileşim kuran takipçilere. Temelde algoritma sizi sevmiyor ya da seviyor gibi bir şey yok. Temelde içerikleriniz kaliteli mi değil mi? İçeriklerinizde süreklilik ve tutarlılık var mı? Yani hesabınızın yönetiminde izlediğiniz stratejiyi yeniden gözden geçirmeniz gerekiyor. Peki artık algoritma beni seviyor, sevmiyor yanılgısına kapılmak doğru mu?